Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yedinci sınıf Türkçe haber kipleri konusundan bahsedeceğiz. Haber kipleri ve dilek kipleri bizim için aslında bitişik şekilde düşünülebilir. Öncelikle haber kiplerine bakacağız. Aslında başlığa yabancı olduğunuza bakmayın. Bildiğimiz zaman ekleri bunlar. Haydi hazırsak o zaman başlıyoruz. Bu derste neler var? Haydi öncelikle bunlara bakmış olalım. Az önce de söylediğim gibi haber kipleri eşittir bildirme ya da eşittir zaman kipleri olarak adlandırılabilir. O yüzden ben aşina olmanız için bu isimleri de yazıyorum. Bildirme ya da zaman ekleri olarak da karşımıza çıkabiliyor. Peki nedir bunlar? Geçmiş zaman, geçmiş zamanı kendi içerisinde ikiye ayıracağım. Birazdan bahsedeceğiz. Şimdiki zaman, gelecek zaman ve hepsini kapsayan geniş zamandan söz etmiş olacağız. Haber kipleri fiillerin gerçekleşme zamanını bildirir. Bizler gündelik hayatta cümle kurarken yarın gittim demeyiz örneğin. Çünkü gittim diyorsam düne aittir. Yarın gideceğim deriz çünkü geleceğe ait. Dolayısıyla fiilimin üstüne alacağım ekler onun zamanını gösterir. Peki Türkçe'de kaç tane zaman eki var? Dört tane temel zaman eki var. Hocam temel ne demek? Temel şu demek. Aslında bizim bildiğimiz geçmiş, şimdiki, gelecek ve geniş zamanımız var. İlerleyen derslerimizde ek fiil dediğimiz bir konu göreceğiz. Orada birleşik zamanı da göreceğiz ama şimdilik şöyle bir kenarda dursun. Diğer videolarda ondan bahsedeceğim. Öncelikle geçmiş zaman nedir? Geçmiş zaman daha önce yaşanmış ve bitmiş olayların anlatıldığı zaman kipidir. Şimdiki zaman şu anı kapsar, şu an olan ve olmaya devam eden eylemleri karşılar. Gelecek zaman ileriki süreçte gerçekleşecek eylemleri karşılar. Geniş zaman ise her birini kapsar. Bir rutin vardır geniş zamanda. Her zaman olurluk vardır. Öncelikle geçmiş zaman nedir? Haydi şöyle bir bakalım geçmiş zamana. Az önce de söylediğim gibi daha öncesinde yaşanmış ve bitmiş olan olayları anlatırken ben geçmiş zaman dili kullanırım. Dün, geçen hafta, geçen yıl gibi karşımıza cümlede bunlar çıkabilir. Peki ekler nasıl olacak? Fiilimin üstünde iki çeşit ekim olabilir. Bizler geçmiş zamanı, görülen geçmiş zaman, bakın görülen geçmiş zaman ve aslında Bilinen olarak da adlanır. Bir de öğrenilen geçmiş zaman olarak iki parçaya ayıracağız. Öncelikle görülen, bir diğer adlarıyla bilinen ya da tanık olunan geçmiş zamana bakalım. Aslında her biri aynı adı almakta. Yani şöyle ki bildiğim, o an şahit olduğum, tanık olduğum ya da direkt gördüğüm ifadeler varsa ben bunlara görülen geçmiş zaman diyeceğim. Eklerimiz neler olacak? D, di, du, dü, t, ti, tu, tü. Hocam niye bu kadar çok? Hayır, çok değil aslında. Sen sadece aklında bunu t olarak tutabilirsin. E haliyle mesela gör t demeyeceğim. Gördü diyeceğim. Neden? Çünkü Türkçe tabii ki de ses uyumu olan bir dildir. Haliyle getirdiğim kelimenin sonundaki harflere bakarak bu ekleri getireceğim. Hadi bir bakalım o zaman görülen geçmiş zamanda neler var? Az önce de dediğim gibi t, t, tu, tü şeklinde karşıma çıkıyor. Eklerin d, di, du, dü yumuşak halleri de vardır ve haliyle i, i, u, ü şeklinde de karşımıza çıkabiliyor bunlar. Örneklere bakalım. Dün arkadaşımın doğum gününe gittim. Bakın farkında mısınız? Zaten bize dün diyor. Eğer burada geçmişlik görüyorsak bilin ki eylem de öyle olacak. Eğer herhangi bir anlam kayması yoksa, hocam anlam kayması ne demek? Bunlar nedir ben hiç bilmiyorum derseniz hiç merak etmeyin. Yıl içerisinde her birini öğreneceğiz. Şimdi öncelikle buraya bir dikkat edelim. Dün geçmiş zamana ait dedik. E, gitmek benim fiil köküm. Fiil kökü ne demek? Anlamlı en küçük parçam, fiilim. Gitmek öyleydi. D, di, du, dü var bakın burada gördüğünüz üzere. E, o zaman ben burada görülen geçmiş zaman var diyeceğim. Hocam M ne derseniz, M ben gittim anlamında teklik birinci şahıs eki. Türkçe'de biliyorsunuz az sonra çekimlemelerde hepsini göstereceğim. Altı farklı şahısımız var. Bu şahıs ekleri üç tanesi tekil, üç tanesi çoğuldur. Ben, sen, o tekil, biz, siz, onlar çekimi ise çoğul şeklinde karşımıza çıkıyor. Sabah kahvaltıda peynir yedim, yemek kök iken d, di, du, dü görülen geçmiş zaman M teklik birinci şahıs eki. Öğretmen derse zamanında girdi dediğimizde geçmiş zamanda yine girmek, fiil kökü d, di, du, dü görülen geçmiş zaman. Herhangi bir ek kullanmamış sonunda kişi eki, çünkü öğretmen yani o şeklinde çekimlenmiştir. Şimdi şuraya bir bakalım. Gel fiilini görülen geçmiş zamana göre olumlu ve olumsuz tüm şahıslarda çekimleyelim demiş. Şimdi olumsuzu nasıl yapılacak? Bir fiilin olumsuzunu bazı istisnalar dışında ma ya da m ekleri getirerek yapabiliriz. O zaman bir bakalım. Fiil köküm gel, onu bir yazdım. Olumlu olacak, olumsuzluk eki getirmiyorum. Görülen geçmiş zaman ise d, di, du, di olarak karşıma çıkıyor. Teklik birinci şahıs ben olduğu için geldim. Teklik ikinci sen geldin. Üçüncü o geldi. Çoğul bir biz geldik. Çoğul iki siz geldiniz.
Çoğul üç ise geldiler şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunlar olumlu çekimlerimiz olacak. Peki olumsuzlarımız nasıl olacak? Araya mame olumsuzluk ekini eklediklerimiz olumsuzluklar olacak. Mesela geldim şeklindeydi olumsuzu. Bu sefer gelmedim olacak. Geldin, gelmedin. Dı, di, du, dü var bakın gördüğünüz üzere. En önemli kısım bu. Onun dışında geldi, gelmedi. Geldik, gelmedik. Geldiniz, gelmediniz. Geldiler, gelmediler şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki o zaman şöyle gelelim bakalım bir diğer kısma. Geçmiş zamanın ikinci başlığı duyulan geçmiş zamandır. Bir diğer adıyla öğrenilen. Hocam bu ne demek? Yani biz orada tanık olmayacağız ona. Eylem gerçekleştirirken orada yanında bulunmayacağız ama sonrasında birinden ya da bir yerden öğreneceğiz. Tıpkı üç maymun gibi aslında görmedik, duymadık ama sonradan öğrendik diyebiliriz. Peki eklerimiz nelerdir? Eklerimiz şurada gördüğünüz mış, miş, muş, müş ekleri olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bir bakalım. Demiş ki bakın burada. Ali dün sinemaya gitmiş. Hemen inceleyelim. Gitmek fiil köküyken miş, öğrenilen geçmiş zaman. Annem yemeği çoktan yapmış, mış. Kardeşim okuldan erken gelmiş, miş. Burada yine öğrenilen geçmiş zamandır. Gelmek fiilini duyulan geçmiş zamana göre olumlu ve olumsuz tüm şahıslarda çekimleyelim demiş bize. Hadi o zaman çekimleyelim. Şimdi burada duyulan geçmiş zaman şeklinde görüyorsak eğer biz, burada bakın öğrenilen geçmiş zamanın ne olduğunu biliyoruz. Hemen bir yazalım şuraya. Miş olduğunu biliyoruz. Olumlu zaten direkt yapılacaktı. Olumsuz ise ma ya da m ekleri eklenerek yapılacak. Fiilim yine gel. Gelmişim. Ben gelmişim çünkü. Sen gelmişsin. O gelmiş. Biz gelmişiz. Bakın sanki haberim yokmuş gibi oluyor değil mi? Biz gelmişiz de haberim yok. Dolayısıyla zaten sonradan duyulduğu için çok fazla birinci şahıslarda kullanmayız. Siz gelmişsiniz. Onlar gelmişler. Hadi bir de bunların olumsuzlarını yapalım. Gelmişim, gelmemişim. Gelmişsin, gelmemişsin. Gelmiş, gelmemiş. Çoğul birinciye bakalım biz çekimi. Gelmişiz, gelmemişiz olacak biz. Gelmemişiz.
Gelmişsiniz, gelmemişsiniz. Ve son olarak gelmişler, gelmemişler olacak bizim için. Peki gelelim bakalım bir diğer zaman ekimiz. Nedir peki bu zaman eki? Şimdiki zaman eki. Şimdiki zaman Türkçe'de yor olarak çekimlenmektedir. Peki hocam yır yır yur yur şekli yok mu? Hayır, yoktur. Yor aksine kendinden önceki ünlüyü zaman zaman değiştirebiliyor. Yor şeklinde bunu kodlayabilirsiniz kafanıza. Peki nedir şimdiki zaman? Şu an gerçekleşen, şu anda olan olaylarda yor şimdiki zaman ekini kullanırım. Şu anda kitap okuyorum. Bakın adı üzerinde şu an diyor, okumaktan okuyor. Arkadaşım telefonda konuşuyor şu an. Kediye mama veriyor yine şu an şeklinde olduğunu görebiliriz. Şimdi önemli bir bilgim daha var. Türkçe'de şimdiki zaman eki olarak nadir de olsa makta mekte eki de kullanılabilmektedir. Hemen bir bakalım makta mekteyi nerede, nasıl kullanıyoruz? Bu ek de yine şimdiki zaman gibi o an gerçekleştiğini ve gerçekleşmeye devam ettiğini gösterir. Mesela dışarıda yağmur yağmakta dediğimizde buradaki bakın makta eki şimdiki zaman. Resim çizmekte derken mekte eki yine şimdiki zaman olarak karşımıza çıkıyor. Hadi o zaman şimdi bir de şimdiki zaman ekiyle ilgili çekimlemelerimizi yapalım. Gel fiilini yine olumlu olumsuz çekimleyeceğiz şahıslara göre. Ben geliyorum. Hatta bu sefer şöyle gidelim. Olumsuzu gelmiyorum. Bakın dikkat ettiniz mi? Bu bizim için çok önemli. Şimdiki zamanda mame ekleri, mame ekleri ne olabiliyor? Mi şeklinde görünebiliyor. Hocam peki neden? Daralma yaşanıyor. Şöyle diyemeyiz ki biz. Türkçe'de böyle bir şey yok. Gelmiyorum demeyiz. Gelmiyorum. Aslında şurada görmüş olduğunuz mi bizim çok yakından tanıdığımız mame olumsuzluk ekidir. Hadi hemen diğerine bakalım. Sen geliyorsun. Sen gelmiyorsun. O geliyor. Bakın herhangi bir şahıs çekimi almıyorum burada, o da. O gelmiyor. Biz geliyoruz. Biz gelmiyoruz. Siz geliyorsunuz. Siz gelmiyorsunuz. Onlar geliyorlar.
Onlar gelmiyorlar şeklinde olumlu, olumsuz tüm şahıslarda şimdiki zamanı çekimlemiş olduk. Şimdi gelelim o zaman bir de gelecek zamana. Gelecek zaman ileriki süreçte yapacağımız eylemleri kullanırken fiilin üstüne aldığımız bir ektir arkadaşlar. Peki nasıl karşımıza çıkıyor? Acak, ecek. Ufak bir ipucu olabilir size. Bakın gelecek derken zaten içerisinde kendi ekini de gizliyor. Bilginize belki daha rahat hatırlamanıza yardımcı olur. Genellikle cümlelerimde yarın, sonra, ileride, gelecekte gibi ifade ve zarflar bulunabilir. Bakın yarın sinemaya gideceğim dediğimizde zaten yine yarın diyor. Yani sonraki süreçte yapılacak. Gideceğim derken acak ecek. Fakat fark ettiniz mi? Normalde ekimiz acak ecekti. Türkçe'de şöyle bir kural vardı. İki sesli harf arasında kalan, bakın E, E arasında kalan sert ünsüz yani K ne yapar? Yumuşar. Çünkü diyor ki ben çok sert kaldım sizin yanınızda. Hadi yumuşayayım. Ne olur? Yumuşak G olur. O yüzden gidecek kim demeyiz de gideceğim deriz. Bu yaz tatile çıkacağız derken acak var aslında burada, yine yumuşama olmuş. Haftaya spora başlayacağız derken yine acak var, yine yumuşama var. Yani aca ekini gördüğünüzde burada gelecek zaman yok diye düşünmeyin. Sadece yumuşama var. Daha dikkatli bakmanızı istiyorum bu konuda. Şimdi bir kuralım var burada. Yine gelmek fiilini gelecek zamanda olumlu olumsuz ne yapın diyor, çekimleyin diyor bana. Şimdi burada yine aynı şekilde ne yapacağız? Mame eki getireceğiz. Bizler ne yapıyoruz? Zaman eklerinde mame olumsuzluk eklerini zaman ekimle fiil arasına yerleştiriyorum. Şimdi az sonra böyle olmayacak. Burayı da son kez bir yapalım. Bakın gelmek, gelecek zaman ekliyorum, gelecek. Ama neye dikkat edeceğim dedim. Bakın kuralım ne? Yumuşak G'ye dönüşüyor. Ben geleceğim. Olumsuzluğuyla devam ediyorum. Ben gelmeyeceğim. Sen geleceksin. Sen gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin. Üçüncü şahısta o gelecek. O gelmeyecek. Biz geleceğiz. Biz gelmeyeceğiz. Siz geleceksiniz. Siz gelmeyeceksiniz. Onlar gelecekler. Ve son olarak onlar gelmeyecekler. Evet, gelecek zamanda bu şekilde olumlu olumsuz çekimleyebiliriz.
Gelelim son zaman ekimiz. Peki nedir o? Geniş zaman. Geniş zaman tüm zamanların kaplandığı alandır. Peki ekim nedir? Aslında genel hatlarıyla R'dir. Ama biz kelime çekimlerinde ar, er, ır, ir, ur, ür şeklinde görebiliyoruz. R olarak aklınızda tutmanız yeterli. Geniş zaman eylemin her zaman yapıldığını, genel olarak artık alışkanlık halinde sürekli yapıldığını bildiren zaman kipidir. Bir rutin olmak zorunda burada. Mesela bu arada şuna dikkat etmemiz gerekiyor yine. Gelecek zamanda hani yumuşama oluyordu ya. Burada da aslında kendinden önceki harfe ne yapıyor? A, E, I, I alabiliyor. Ayrıca doğa olaylarını, bilimsel gerçekleri ve evren, evrensel doğruları da ifade eder, bizim için burası önemli. Yani örneğin İstanbul bin dört yüz elli üçte fethedildi dediğimde aslında edilir de diyebiliriz bazen biz bunu. Görmedik. D D şeklinde de kullanabiliyoruz biz bazen bunu geçmiş zaman olarak ya da geniş zaman olarak da kullanabiliyoruz. Önemli olan o anı görmek değil, zaman eklerinde şuna dikkat edeceksiniz. Bilimsellik ya da doğa olayları varsa zaman ekleri biraz kayabiliyor. Ya görülen geçmiş zaman kullanabilirim ya da geniş zaman kullanabilirim. Hemen örneklerimize gelin şöyle bir bakalım. Her sabah kahvaltıdan sonra yürüyüşe çıkarım. Bakın her sabah diyor zaten bize. Çıkarım demiş, çıkmak burada kökümdü. Ar var, geniş zaman. Her gün çorba içer, her gün diyor içer, geniş zaman. Öğrenciler genellikle sınavlardan önce tekrar yapar. Sürekli yapılan bir şey, o yüzden ar yine geniş zaman. Gelecek zaman eki cümleye az önce de söylediğim gibi tarihi, bilimsel kesinlik anlamları da katabilir. Mesela kuşlar ilkbaharda sıcak bölgelere göç eder. Burada bilimsel bir kesinlik var. O yüzden göç eder demiş. Şimdi sürekli olarak yapıyorlar. Hem o var hem de bilimsellik de katmış. Su yüz derecede kaynar dediğimde yine bilimsel bir kesinlik var, netlik var. Aslında ikisinin de ortak özelliği netlik olması. Dolayısıyla yine burada hem geniş zaman sürekliliği var hem de bilimsellik var diyebiliriz. Peki gelelim o zaman geniş zamanın çekimlerine. Gelmek fiilini olumlu olumsuz tüm şahıslarda çekimleyelim. Fakat geniş zamanın olumsuzunda birazcık değişikliklerimiz olacak. Geniş zamanın olumsuzu mame ile değil, mazmez ile yapılır. Maz, mez ile yapılır. Bu aklımızda bulunsun. Hadi ona göre bir çekimleyelim. Ben gelirim. Ben gelmem. E hocam R nereye gitti? Dediğim gibi geniş zamanın olumsuzunda biz sadece bu şekilde bir çekim görüyoruz. Ya sadece mame olacak ya da mazmez olacak. Bakın ben gelmem.
Buraya ünlem koyuyorum çünkü istisnalar arasındadır. Diğer zaman eklerinde bunu görmeyiz. Sen gelirsin, sen gelmezsin. Bakın gördünüz mü? Gelmezsin. Burada mazmez eki geniş zaman eki olarak karşıma çıktı. Geniş zamanın olumsuzu. O gelir, o gelmez. Biz geliriz, biz gelmeyiz. Değişiklikler var yine gördüğünüz üzere. Siz gelirsiniz, siz gelmezsiniz. Onlar gelirler, onlar gelmezler şeklinde çekimlendiğini söyleyebiliriz yine burada geniş zamanın kiplerinin. Peki gelelim bakalım bir diğer etkinliğimize. Artık tüm zaman eklerimizi öğrendik. Bu zaman eklerinde şöyle komple bir bakalım, eşleştirmemizi yapalım. Aşağıda verilen fiillerin aldıkları haber kiplerine göre eşleştirelim demiş. Fiilim seviyorum. Bakın yor ekim var. Yor eki varsa neyle eşleşecek? Şimdiki zamanla eşleşecek. Geldik derken dıdi ekim var. Dıdi görülen geçmiş zamandır. Bununla eşleştirdim. Pişirmiş derken mışmış eki var. Bakın pişirmek fiil köküm. Oradaki ire geniş zaman demiyorsunuz. Pişirmek kökümdü. Mışmış mışmış öğrenilen geçmiş zaman. Koşarım derken koşmaktan koşar ar er geniş zaman. Gideceğiz derken acak ecek olduğunu görüyorum. Bu da gelecek zaman olarak karşıma çıkıyor. Evet, konularımızın sonuna geldiğimize göre gelelim alıştıran sorumuza. Burada aşağıdaki cümlelerden hangisinde farklı türde bir kip eki kullanılmıştır? Bakın farklı türde diyor. Şimdi haber kipi ya da dilek kipi olabilir. Biz bugün haber kiplerini öğrendik. Haber kipinde ne vardı? Geçmiş zaman, gelecek zaman, geniş zaman, şimdiki zamanı görebilirdik. A şıkkına bir bakalım. Her sabah yarım saat yürürüm demişiz. Buradaki bakın yürürüm derken yürümek fiil köküm, R ise geniş zaman ekim. Geniş zaman. B benimle her yaz İzmir'e gelir. Her yaz diyor zaten. Bakın burada her sabah diyordu. Gelir var. R yine geniş zaman. Bu böyle olmaz demiş. Bakın olmaz derken bir uyarıda bulunmuştum. Mazmez eki geniş zamanın olumsuzuydu. O yüzden yine geniş zaman. Her gün spor yapıyor. E hocam her gün demiş, geniş zaman değil mi? Hayır değil. Burada anlam kayması olmuş. Her gün demesine rağmen yor kullanmış. Yor neydi? Şimdiki zamanda. Bana farklı kip eki alanı sorduğu için cevabım ne olacak? D şıkkı olacak. Çünkü A B C'de geniş zaman eki vardı.
Peki gelelim bakalım pekiştiren sorumuza. Artık sizler de hatta alıştıran soruyu da muhtemelen doğru çözdünüz. Pekiştiren soruyu da ne yapıyorsunuz? Cevapları yorumlara yazıyorsunuz. Çözelim beraber. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde fiil tekil ikinci şahıs demiş, yani sen. Duyulan geçmiş zaman demiş. Duyulan geçmiş zaman nedir? Aslında başkasından duyduğum, öğrenilen yani mış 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 mış. Buna göre çekimlenmiştir diye soruyor. Gidiyorsun dediğimizde yor var şimdiki zaman, sen gidiyorsun ama şimdiki zaman olduğu için A şıkkı gitti. B bakacaksın demişiz. Acak ecek gelecek zaman var ve sen var ama olmadı çünkü gelecek zaman. Görmüşsünüz demiş. Bakın burada mışmış muşmuş var ama sünüz diyor siz, yani çoğul ikinci şahıs. O yüzden eledim bunu da. Bu da gitti. D'de gelmişsin. Mışmış öğrenilen geçmiş zaman var. Aynı zamanda sın sin sen tekil ikinci şahıs var. Bu yüzden doğru cevabım D şıkkı olmalı. Gelelim bakalım zorlu sorumuza. Bakalım bize ne demiş zorlu soruda. Bu metne göre ifadelerinden hangileri söylenemez demiş bakalım. Sabah erkenden iskeleye geldi ve biletini aldı. Şimdi bu tarz sorularda metinle şu kısımları eşleştirerek gidersek daha iyi olur. Mesela bu metne göre demiş ya, birincide görülen geçmiş zaman ekinin üçüncü şahıs çekimi kullanılmıştır. Şimdi görülen geçmiş zaman dı di. E, o zaman geldi buraya uymadı mı? Evet, o geldi. O zaman bu var. Bize söylenemez dediği için bir gitti. Bir olan şıkları da elemiş oldum böylelikle. Şimdiki zaman eki kullanılmıştır demiş. Şimdiki zaman yor, bakacağız. Gelecek zaman ekinin tekil ikinci şahıs çekimi kullanılmıştır demiş. Bu da aklımda. Vapur tam o sırada yolcuları içeri alıyor demiş. Alıyor derken şimdiki zaman çekimi olduğunu görüyorum. O zaman iki numarada gitmiş oldu. B şıkkı da gitti. Devamına bakalım. Birkaç dakika sonra martılar eşliğinde denize doğru açılacak demiş. Acak ecek geniş zaman. Ama geniş zamanın tekil üçüncü şahıs çekimi, ikinci değil. O yüzden dördü aldım. Yolculuk boyunca dalgaların sesini dinleyerek kitap okuyordu. Burada birleşik zaman kullanılmış yor ve do. Geçiyorum şimdilik, burada çok bir işimiz yok. Kendi kendine bu anı uzun süre unutamayacağını söyledi demiş. Söyledi, bakın o söyledi. Tekil üçüncü şahıs görülen geçmiş zaman var. Ve bu metne göre hangileri söylenemez demişti. Duyulan geçmiş zaman ekinin tekil üçüncü şahıs çekimi yok. Gelecek zaman ekinin tekil ikinci şahıs çekimi yine yok. Bu nedenle cevabım D şıkkı üç ve dört olmalıdır diyoruz ve böylelikle sorularımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet, şimdi bir altın sorumuz var. Altın soru ne demek? Biraz daha zorlayıcı bir soru. Altın soruyu bakalım kimler doğru cevaplayacak? Yorumlarda buluşalım, cevaplarınıza tek tek bakacağım. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.